Herkese merhabalar. Ağustos ayı burç yorumları için beraberiz sevgili yükselen yaylar. Ee, Güneş ve Merkür dokuzuncu evde başlıyorsunuz aya. Ee, Tanrı görüşünüz, felsefeniz, e, dünya görüşünüz, yüksek akademik konular, felsefeler, e, yurt dışı konular, uzaklar, seyahatler e, ve eşin akrabalarıyla alakalı konularda gündeminiz var. Odağınız orada. E, ve burada e, belki e, farklı görüşlerle de iç içesiniz. Orada aslanın o parlayan enerjisi de var. E, fakat iki ile dört Ağustos arasında Güneş-Satürn karşıtlığı yaşayacaksınız. E, şimdi Güneş'in karşısına gelen Satürn o aslandaki güzel parlayan enerjiyi biraz kısıtlayacak. E, biraz belki otorite figürlerden ya da eril figürlerden yana e, bir e, kısıtlanma, biraz yaşam enerjinizin baskılanması, biraz karamsar bir yapı içinde de olabilirsiniz. Belki yetersizlik e, hissetmek, bir baskılanma hissetmek ve zaten siz e, Satürn'ü de e, üçüncü evde misafir ediyorsunuz. Yani e, hayat görüşünüz ve düşünce ifade tarzınız yeniden yapılanıyor. Yakın çevreniz e, yeniden yapılanıyor. E, kardeşler, kuzenler ve yakın akrabalarla ilgili konularda belki sorumluluklarınız, sınavlarınız ve orayı tekrardan inşa etme ve yeni bir e, akıl, zihin ve mantık düşünme tarzı öğreniyorsunuz. Dolayısıyla orada biraz bir baskılanma e, ve belki bu yurt dışı konularıyla alakalı konularda da e, ya da eğitim hattı dediğimiz bir hat aynı zamanda. Burada belki karamsar ve depresif konular, bir baskılanma, enerjinizin düşmesini hissedebilirsiniz. Tabii ki geçmesini e, bekleyeceğiz. E, benim videolarımı hatırlarsanız bunun da geçeceğini zaten biliyorsunuz. E, beş dokuz Ağustos'ta da e, Uranüs ile Güneş arasında bir kare açı olacak. E, bu sabit burçlardaki kareler, yani kare açılar, gerilimli açılar e, çok kolay olmuyor. Çünkü sabit burçlar adı üstünde sabit kalmayı seven burçlar. Dolayısıyla istiyorlar ki hiçbir şey değişmesin, hiçbir şey, hiçbir düzen bozulmasın. Ama bu Uranüs'ün e, kare açısı e, biraz o yüzden e, çok da ne yapacağı belli olmayan bir enerji veriyor. Biraz isyan enerjisi veriyor ama e, sabitlerde olduğu için e, daha zor. E, esnemeyen bir enerji her zaman kırılmaya mahkumdur ve çok daha e, baskılı ve çok daha sert bir enerji devreye giriyor. Biraz e, özgürlük teması çok fazla olacak sizde. Biraz kontrol ötesi bir değişim, biraz huzursuz ve sabırsız hissedeceksiniz. E, ve rutinden çok sıkılacaksınız. Çünkü siz zaten Uranüs'ü altıncı evde ağırlıyorsunuz. Yani sizin rutininiz, günlük hayatınız, iş ortamınız, hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz e, alanlarda zaten bir Uranüs geçiyor. Orada bir devrim yapıyorsunuz. E, belki sağlığınızla ilgili de e, kontrolleriniz, belki sağlığınıza daha farklı bir yaklaşım, e, daha geleneksel dışı bir yaklaşım içinde de olabilirsiniz. E, belki çalışma ortamınızda değişiklikler oluyor olabilir. Rutininiz baştan aşağı değişiyor olabilir. Ama burada bu biraz kışkırtan ve ne yapacağı çok da belli olmayan enerji için e, lütfen e, kışkırtılmayın. E, daha sonra üzüleceğiniz e, şeyler, kararlar lütfen almayın. Çünkü rutinden sıkılacaksınız ve e, isyan enerjisi içinde olacaksınız. Biraz e, <coughs> çok da kontrol edilemeyecek bir enerji var orada. Ne olur beni hatırlayın. O aşırı gelen özgürlük temasını başka şeylere kanalize edin. sekiz Ağustos'taki yeni ay, Aslan Burcu'nda bir yeni ay var. Bu sizin dokuzuncu evinizde. Bu güzel bir yeni ay. Şöyle ki dokuzuncu evdeki bir yeni ay bir kere sizin felsefeleriniz, yaşam görüşünüz, dünya görüşünüzle alakalı belki yeni bir içgörü yaşamak, yeni bir felsefeye belki başlamak, yeni bir inançlarla tanışmak ve belki yurt dışıyla alakalı, uzaklarla alakalı bir konularda yeni başlangıçlar ya da belki bir üniversite, bir yüksek akademi konularında bir yeni başlangıçlar olabilir. Ama burada Uranüs yine devrede olacağı için uyarıda bulunmak durumundayım. Burada da bir özgürlük, bir heyecanlanma ve çabuk sinirlenme enerjisi var. Burada dengesiz ve kestirilemeyen davranışlar tekrar olabilir. Dolayısıyla bu yeni ay evet başlangıçlar var ama belki çok hızlı başlangıçlar olabilir. Çok hızlı, biraz öngörülemez ve sizi alttan alttan huzursuz eden ve e, sinirli, çabuk sinirlenmenize sebebiyet verecek bir enerji devrede olabilir. Lütfen dikkatli olun. on iki Ağustos'ta Merkür Başak Burcu'na geçiyor, onuncu evinize. Şimdi <coughs> Merkür Başak çok analitik, çok mantıklı, çok gerçekten akıllı bir enerji. onuncu evinize geçen bu Merkür size güzel enerjiler verecek. Meslek kariyerle alakalı. Zaten e, Venüs de orada, Mars da orada. Orada e, güzel kariyerde bir sosyal yetenek, böyle toplum önünde güzel kendinizi ifade, başkaları adına çıkıp konuşabilme, e, belki çift meslek, iki iş sahipliği olabilme, e, iş çevresine network kurabilme, güzel enerjiler var orada. Üstlerinizle güzel iletişim kurabilme ve çok analitik, çok metodik, güzel, akıllı bir enerji söz konusu orada. Bu güzel bir enerji.
on altı Ağustos'ta Venüs teraziye gelecek ve orada size on birinci evinizde güzel sosyal bir çevre, etrafınızda güzel insanlar olacak, o terazinin güzel, uyumlu, hoş, zarif enerjisi olacak. Romantik ilişkiler yaşayabilirsiniz belki sosyal çevrede ve kendi gelecek beklentileriniz, ideallerinizle alakalı da böyle güzel enerjiler devrede olacak. yirmi Ağustos'ta Uranüs Retrosu başlıyor. Siz biliyorsunuz Uranüs'ü altıncı evinizde, e, misafir ediyorsunuz. Yani rutininiz, e, sağlığınız, <coughs> günlük, e, üst baş, kılık, kıyafet, yeme, içme, rutin dediğimiz her şey. Gittiğiniz iş yeri, altınızda çalışanlar, sizin hizmet ettiğiniz konularda bayağı bir değişimler var. Şimdi oradaki rutinin değişmesi için Uranüs zaten devredeydi. Buradaki retro on sekiz Ocak iki bin yirmi ikiye kadar sürecek. Bol bol vaktiniz var, bir retro söz, söz konusu. Biliyorsunuz retrolar daima dön bak, bir daha bak, olmadı bir daha bak enerjisi verir. Dolayısıyla burada iş hayatınızla alakalı, rutininizle alakalı, sağlığınızla alakalı bazı konulara tekrardan bakmanız bekleniyor. Yani bir değişimler oldu, evet, bir belki ani değişimler oldu, evet olabilir. Ama bunları ne kadar demlendi, ne kadar içselleştirdiniz, ne kadar memnun kaldınız, ne kadar memnun kalmadınız. Daha böyle radikal, daha orijinal, daha teknolojik, daha farklı, daha modern bir enerjidir Uranüs her zaman. Dolayısıyla bu altıncı evinizden geçen Uranüs bu retroda size bir daha bak, olmuş mu, daha iyisi mi, daha fazlası mı, daha orijinali mi gibi er-, enerjiler verebilir. Sağlık konularında da lütfen sağlık kontrollerinizi yaptırın. E, oradaki Uranüs size, e, ani beklenmeyen sürpriz, e, enerjiler de verebilir. Dolayısıyla sağlığınıza, yemenize, içmenize, rutininize de lütfen dikkat edin. Zaten hali hazırda gökyüzünde beş gezegen Uranüs'le beraber, Uranüs'ün de katılmasıyla beraber retroda Satürn, Jüpiter, Neptün, Plüton, Uranüs'le beraber, yani tüm sosyal ve kuşak gezegenleri dediğimiz gezegenler retrodalar. Bu ne demek? Tabii ki tesadüf değil. Evren bize diyor ki fırsat veriyorum sana. E, tekrar bak, bir daha bak, olmadıysa tekrar bak, yeniden yapılandır. Çünkü dünya zaten çok büyük bir değişimin içinde ve bu değişimlerin içselleştirilmesi, demlenmesi ve hazırlanması için, e, evrenin bize verdiği bu fırsatları değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Tekrardan lütfen, e, günlük hayatınıza, rutininize tekrardan bakmak için bir fırsat olarak görün. yirmi iki Ağustos'ta Kova Aslan hattında bir dolunay var.
<coughs> Bu dolunay üç dokuz hattı dediğimiz hem eğitim hattı, hem seyahat hattı, hem de felsefeler, yani e, kendi mantığımız, kendi analitik düşünmemizle Tanrı inancımızla alakalı konularda bir dolunay ne demek? Bir karar alacaksınız, bir hasat alacaksınız ya da bir şey size görünür olacak, böyle tepside sunulacak. Ama bu dolunayın bir özelliği de yirmi dokuz derecede olması. yirmi dokuz derecedeki e, enerjiler daima biraz kritik ve krizli enerjilerdir. Çünkü burcun son derecesi ve bu çok böyle kritik derecelerdir, sert derecelerdir. Bir de orada Regulus var Aslan Burcu'nda yirmi dokuz derecede. Regulus sabit yıldızı da daima bizden e, haddini, haddimizi bilmemizi ister. Bedel ödetir yoksa. Dolayısıyla bu dolunayda her ne yaşayacaksanız, e, düşünceleriniz, eğitiminiz, eğitim konuları, felsefeleriniz, Tanrı inancınız ya da yurt dışı konuları, uzaklara seyahatlerle alakalı ya da eşin akrabaları ve kendi akrabalarınızla alakalı her ne yaşayacaksanız orada bunu doğru taşımanız, bunun sorumluluğunu almanız ve size bahşedilen konuları da düzgün bir şekilde taşımanız bekleniyor. Lütfen bunu unutmayın. E, yirmi üç Ağustos'ta da Güneş Başak'a geçince artık odağınız tamamen meslek kariyer olacak. O Başak'ın güzel, tertipli, hizmet odaklı, çalışkan enerjisi, uzmanlaşma enerjisi, meslek kariyerde artık çok görünür olacaksınız. Çok çalışmak isteyeceksiniz. Çok toplum önünde olmak isteyeceksiniz. Bu güzel bir enerji. otuz Ağustos'ta da Merkür Terazi'ye geçecek. Orada da sosyal çevrelerde güzel, akıllı insanlar, entelektüel insanlar, genç insanlar, hareketli insanlar ve siz de sosyal çevrede böyle konuşmak, söz almak isteyeceksiniz. Belki gruplar, grupların böyle konuşacaksınız, onlar adına söz alacaksınız. Ama Merkür Terazi'nin o güzel, hoş, uyumlu enerjisi söz konusu. Dolayısıyla ayı bu şekilde kapatıyorsunuz. Sevgili yükselen yaylar, çok güzel, bol farkındalıklı bir ay dilerim.